Herkese merhaba arkadaşlar. Muğla, Milas, Kazıklı'dayım. Muhteşem bir fırsat sunmaya geldim. Daha önce, hatta geçen gün burada bir tanıtım yapmıştık bildiğiniz gibi. otuz iki dönüm bir arazimiz vardı. Biraz yukarıdaydı o. Satıldı. Ama şimdi on bir dönüm ana caddeye, Kazıklı ile Bozbük arasındaki ana caddeye, Kaplankaya'ya giden yola doksan metrelik bir cepheye sahip. Yan tarafımızda yol. Toplamda on bir dönüm zeytinli tarla tanıtmaya geldim. İstenirse burayı çiftlik yapabiliyorsunuz. Çok da yeri güzel, konumu güzel ve köşe konumda kalması çok daha avantajlı. Elektriğimiz hemen burada mevcut, alabiliyorsunuz. Denize de yakın, deniz manzaralı, arkamda görüyorsunuz zaten manzarayı. Drone görüntülerinde de çevreyi göstereceğim. Bu yol üstünde çokça ev yapıldı. Taş duvarlarla çevrili bahçeler var. Muhteşem yerler, hatta biraz önce önünden geçtik, bir tanesi daha yapılıyor. Yer çok iyi. Artık bu şehir hayatının kalabalıklığından sıkılanlar, farklı bir yerlere kaçmak isteyenlerin tercih ettiği yerlerden bir tanesi Kazıklı. Bir yıldır burada çokça yer tanıttık, çokça da yer sattık. Sadece burası değil, bir tane daha zeytinliğimiz var. Hemen orası da biraz daha yukarı kısımda, iki dönüm yüz metre civarında. Onun fiyatı, iki dönüm yüz metrelik zeytinliğin fiyatı altı yüz elli bin T L. Peki buranın fiyatı nedir? beş milyon beş yüz bin T L'ye sahip olabileceğiniz on bir dönümlük yola cephe çok güzel bir arazi sahibi olacaksınız. Dediğim gibi istenirse içerisine tiny house, bungalov tarzında evler koyabilirsiniz. İsterseniz çiftlik yapabilirsiniz. Elektrik çok yakın, hemen caddede var, elektriği alabiliyorsunuz. Su için kuyu kazdırabilirsiniz isterseniz ya da şebeke suyu çektirebilirsiniz. Hemen yakınlarda evler var. Konum çok güzel, gerçekten harika bir yer. Özellikle böyle tiny house yerleştirelim, çiftlik yapalım diyenler için bulunmaz bir yer. Çünkü caddede olması büyük bir avantaj. Bakın, caddede bulmak çok önemli. Her zaman söylüyorum, yer alacaksanız kadastral yolu kesinlikle olmalı. Neden? Kadastral yol olduğunda ilk hizmet alan yerler kadastral yola sahip yerlerdir. Burası da elektrik su bakımından gelirse imar durumundan ilk hizmet görecek yerler arkadaşlar. Konum çok güzel. Drone görüntülerini zaten izleyeceksiniz. Arkamda Kazıklı sahili var. Orada da geçen sene bahsetmiştik. İnşaat devam ediyordu. yüz adet Bodrum firması villa yapıyordu. Kayseri firması girdi. O da yetmiş dört tane yapıyor. Gürçamlar tarafında yüz kırk tane daha konut yapılıyor. Burası artık bambaşka bir yer olmaya başladı. Yatırımınızı ona göre yapın.
Bakın burası beş milyon beş yüz bin T L'ye on bir dönümlük bir arazi. İstediğiniz kadar bungalov ya da tiny house koyabiliyorsunuz. Tiny house koymanız daha mantıklı gelecektir. Bunun nedeni de karayollarına bağlı olduğu için herhangi bir ruhsat almayacaksınız. Direkt tekerlekli bir ev zaten getirip eve, arsaya evi yerleştiriyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Elektrik zaten var dedik. Suyu da bir şekilde halledebilirsiniz. Bozbük'le Kazıklı Köyü'nün arası dedik. Kazıklı Köyü'nü bir gösterir misin buradan? Tam karşıda gözüküyor. Kazıklı nerede? Ondan da bahsedeyim biraz. Akbük'ün hemen bitişiğinde. Arada bir sadece tepe var. Dağ var. Dağdan sonra Akbük geliyor. Yani Muğla'dayız. Aydın'la sınırla komşu bir yeriz. Güzel bir yer arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yer. Burada arsalar tanıttık. Denize sıfır. Bildiğiniz gibi yirmi tane otuz üç gün içerisinde tamamı satıldı. Geçen gün zeytinlik tanıttık. otuz iki dönüm bir gün içerisinde satıldı. Bakın burası da kaçılmayacak bir fırsat. Her zaman söylüyorum. Fırsat hızlı giden bir tren. Bu trene bir şekilde binmeye çalışın. Önden arkadan fark etmiyor. Bindiğiniz sürece kazanacaksınız. Zamanında Akbük'ün tepe kısımlarını bir düşünün. Hepsi zeytinlikti, zeytinli tarlaydı. Tabi o zamanlar buraya kimler çıkacak deniliyordu. Şu an sadece bir tane elli metrekarelik, elli beş metrekarelik dairenin fiyatı iki buçuk milyon. Aradaki süre sadece üç yıllık bir süre. Öyle büyük süreler yok. üç yılda gelinen nokta bu. Bundan sonraki üç yılı da sizin tahmin etmeniz gerekiyor. Geçenlerde de söylemiştim. Bodrum yoluna sıfır arsalarda dedemin her zaman bir lafı var. Her zaman da söylüyorum. Malın kıymetini bilen alır derdi. Buranın da kıymetini bilen alır arkadaşlar. İçerisinde çok ağaç yok burada. Toplasanız bir elli altmış tane ağaç var. Tabii eski ağaçlar, zeytinli tarla olması büyük bir avantaj burası için. Tabii ki zeytinliklere belli prosedürler yapmanız gerekiyor ama zeytinli tarlalara istediğiniz gibi hareket edebileceğiniz alanlar oluşturulabiliyor. Artı buranın da belli oranda bir imar durumu olmuş oluyor. Yani istenirse içerisinde bir şey yaptırabiliyorsunuz. Ben kesinlikle ön duvarı taş duvar yapmanızı tavsiye ederim. doksan doksan beş metrekare civarında, tam metrekareyi hatırlamıyorum ama bir yola cepheniz var. Ana caddeye cepheden bahsediyorum. Köşe konumda o yoldan gelirken bu arsa direkt karşınıza çıkıyor. Bir gün köşeye büfe koysanız, su satsanız para kazanırsınız. Böyle de güzel bir yer. Denize yakın olması da avantajlı. E, köye de yakın, Bozbük köyüne de yakın. Hemen buradan bir yol yapıldı yeni. Diğer yolu kullanmanıza gerek yok. Buradan yeni bir yol yapıldı. Muğla Belediyesi sağ olsun buraya güzel bir yol yaptı. Hemen şuradan giriyorsunuz. Direkt Kazıklı sahiline çıkıyorsunuz. Bir buçuk kilometre. Bir buçuk kilometrelik bir mesafe var. Çok da güzel bir yer. Bence kaçırmayın. Güzel bir yer arkadaşlar. Hoş bir yer.
Para kazandırılabilecek bir yer, kazandırılacak bir yer, kazanabileceğiniz bir yer deyip cümleyi toparlayayım değil mi? Söyleyemedim. Çok güzel bir yer. Bir daha alalım bunu. Olmadı. Nerede kaldığımı bilmiyorum. Para kazanabileceğiniz bir yer. Hatta şöyle caddeye kadar da bir yürüyelim. Oraya gidene kadar da konuşalım. Caddeden de bir iki görüntü alalım. Zaten drone görüntülerini izleyeceksiniz ama biz elimizden geldiği kadar arsanın bütün her yerini gösterelim. Yan tarafta bir tali yol açıldı. Zaten kadastral yol orası. Ön tarafımız cadde dedik. İçerisinde zeytin ağaçları var. Orta yerine çok güzel tiny house'lar ya da bungalov tarzı evler konulabilir. Özellikle bu Kıyıkışlacık tarafına gittim geçenlerde. Hatta oranın da bir videosunu çekmiştim. O kadar çok tiny house ya da bungalov tarzı evler var ki otel işletmesi olarak kullanıyorlar. Çok da güzel para kazanıyorlarmış. Birkaçıyla konuşma fırsatı buldum. Hatta onların da videolarını çekeceğiz yaza doğru. Ricada bulundular. Çok güzel bir yer arkadaşlar. O kadar güzel de yapmışlar ki böyle Hobbitlerin evi vardı. Yüzüklerin Efendisi'ni izlediniz mi? Hobbitlerin, Hobbitlerin evi vardı böyle küçük küçük. Hatta bir tanesi böyle yeşil bir e, örtüyle ya da bitkiyle kapatmış. Tam olarak hatırlamıyorum ama çok da şık duruyordu. Hemen burası cadde. Taşlardan sonra cadde geliyor. Caddeyi de gösterelim. Videoyu bitirelim. Güzel bir yer. Zaten burada çok yer tanıttık. Takip edenler biliyor bizi. Alanların çoğu para kazandı. Biz burada ilk tanıtım yaptığımızda arazilerin dönümü yüz bin lira civarındaydı. Şu an gelinen noktada beş yüz ile bir milyon arasında değişiyor. Fiyatlar o kadar hızlı değişti. iki yıllık bir sürede neler oldu neler. Hemen şurası yol. Orada bir yol var. Burası da cadde. Caddeyi bir gösterelim. Zaten drone görüntülerinde gösterdik ama köşe konumda olması büyük bir avantaj. Bakın yol burada bir eğim alıyor. O eğimle birlikte burası öne çıkıyor. Yani şuraya bir tabela dahi koysanız her gelip geçen burayı görmüş olacak. Cadde de burası. Güzel bir cadde. Kaplankaya'ya giden yol buradan. Akbük'ten eğer diğer taraftan gelirseniz, Akbük Tepe'yi çıkmazsanız buradan geçmek zorundasınız. Bozbük'le Kazıklıköy arasında dedik. Çevremizde evler var, bahçeler var, oturanlar var, çiftçilik yapanlar var, yağ fabrikası var. İleride Kaplankaya'nın misafirhanesi var. Kaplankaya'nın orada evi var. Çok da güzel. Kaplankaya'yı bilmiyorsanız bir araştırın. Bence çok da faydalı olacaktır. Buraya yatırım yapmanız konusunda sizi ikna edici olabilir. Yatırım tabii ki cesaret işi. Cesaret eden de kazanıyor. Zamanında biz burada sattığımız insanlar tereddüt ederek aldı ama şu anda para kazandılar.
O yirmi tane denize sıfır arsayı satarken dediler ki burası satılmaz. Çoğu bunu emlakçı söyledi ya burayı satamazsınız, burası nasıl satılacak? otuz üç günde satıldı. Ve biz sattık, hemen üst tarafa Kayseri firması yetmiş tane villaya başladı. Demek ki, demek ki bazıları konuşuyor, bazıları da yapıyor. Şimdi konuşan tarafında mı olmak istersiniz, yapan kısımda mı olmak istersiniz? Şimdi bana yine yorumlarda yazacaklar çok konuşuyorsun falan diye ama anlatmak istiyorum. Şimdi Kayseri'den bir firma düşünün arkadaşlar. Kayseri'de inşaat yapan bir firma Kazıklı'yı görüyor, arsa alıyor, yetmiş dört adet villaya başlıyor. Şimdi bu adamlar senede dört yüz beş yüz konut yapan insanlar. Bu insanların hiç mi bir ön araştırması yok? Bu insanlar burada bir şey görmese yetmiş dört adet villayı buraya yapar mı? yetmiş dört adet villanın maliyeti şu anda yüz elli milyon. Bakın yüz elli milyonluk bir yatırım. Arsayı saymıyorum. Sadece yapı yüz elli milyon. Böyle bir yatırım yapıyorsunuz ve buradan beklentiniz olmayacak. Onu geçtim. yüz kırk yüz elli tane hemen arka tarafa yapılıyor. Bodrum firması yine. Ankara firmasıyla ortak yapıyorlar. Çok da büyük şirketler bunlar. Küçük şirketler değil. Çok büyük şirketler. Bunların tabii ki bir fizibilitesi olacak. Tabii ki bir ön araştırması olacak. Tabii ki bir risk raporu olacak. Ama biz küçük yatırımlardan yanayız. Küçük yatırımlar her zaman para kazandırır. Tamam, burası çok küçük bir yatırım olmayabilir. beş milyon beş yüz bin T L güzel bir para olabilir. Ama birkaç kişi ortak. Sonuçta kazanç da ortak. Çok da güzel kar edilir. Sürçülisan ettiysek affedin. Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Fikirlerimizi söyledik. İnsanları doğru yatırıma yöneltmeye çalışıyoruz ki siz kazanın, siz kazandıkça biz kazanalım.